Demek Cihan Bey size hiçbir şey anlatmamış. Tam da tahmin ettiğim gibi.
Bora'nın babası Ecmel mi? Oğlum böyle bir tehlikenin içindeyken benden nasıl saklarsın ya?
Uzak Şehir'in yeni bölümü yine izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Sizce Alya ve Cihan bu zorluğu aşabilecek mi? Zerrin, Demir'den kurtulabilecek mi? Fikriye'nin dönüşü, Alya'nın hayatını nasıl etkileyecek? Yorumlarınızı bekliyoruz. Büyük sırların ortaya çıktığı, ilişkilerin sarsıldığı ve tehlikelerin giderek büyüdüğü bu bölümde heyecan doruk noktasına ulaşıyor. Alya'nın, Meryem hakkındaki gerçeği öğrenmesiyle birlikte tüm dengeler değişiyor. Cihan'ın sakladığı büyük sır ortaya çıktığında, Alya'nın ona duyduğu güven derinden sarsılacak. Peki, Alya öğrendiği gerçek karşısında nasıl bir tepki verecek? Cihan, onu kaybetmemek için ne yapacak? Doktor Uğur elinde sonunda Alya'ya Bora'nın gerçeğini açıkladı. Ve bu da büyük bir krize neden olacak. Öte yandan Ecmel'in hapishaneden çıkışıyla birlikte olaylar daha da karışacak. Ecmel, Bora'nın kendi oğlu olduğunu öğrendikten sonra Deniz'i almak isteyecek. Ancak bu durum, Alboralar için büyük bir mücadeleyi beraberinde getirecek. Deniz'in peşine düşen Ecmel, onun için her şeyi göze alacak. Bu süreçte Alya ve Cihan'ın hayatı tam anlamıyla altüst olacak. Alya, öğrendikleriyle büyük bir şok yaşarken, Cihan ise onunla yüzleşmek zorunda kalacak. Bu yüzleşme, aralarındaki ilişkiyi nasıl etkileyecek? Büyük bir aşkla birbirlerine bağlanan ikili, yaşadıkları bu sarsıntıdan sağ çıkabilecek mi, yoksa her şey geri dönülmez bir noktaya mı gelecek? Öte yandan, Zerrin ve Demir'in evliliği Uzak Şehir'de büyük yankı uyandırıyor. Zerrin'in bu evliliğe mecbur kalması, onun için zorlu bir süreci başlatırken, Kaya ve Şahin bu evliliğe karşı büyük bir savaş verecek. Kaya, Zerrin'i bu durumdan kurtarmak için her yolu denerken, Şahin de hapisten çıkmasıyla birlikte Demir'e karşı büyük bir mücadeleye girişecek. Ancak Demir, oyunlarını oynamaya devam edecek ve onları alt etmek için elindeki tüm gücü kullanacak. Peki, bu savaşın kazananı kim olacak? Dizinin bu bölümünde en büyük sürprizlerden biri ise Alya'nın annesi Fikriye'nin dönüşü olacak. Yıllardır ortada olmayan Fikriye'nin gelişi, Alya'nın hayatını tamamen değiştirecek. Fikriye'nin geçmişte bıraktığı hesapları kapatmaya çalışması, sadece Alya'yı değil, aynı zamanda Sadakat'i de etkileyecek. Fikriye ve Sadakat arasındaki büyük hesaplaşma, tüm dengeleri altüst edebilir. Ayrıca, Mine'nin kıskançlık krizine girmesiyle büyük bir hata yapması an meselesi. Alya ve Cihan arasındaki yakınlaşmaya tahammül edemeyen Mine, yapacağı hamleyle işleri tamamen çığırından çıkaracak. Ancak bu hamle ona pahalıya mal olabilir ve diziye veda etmesine neden olabilir.
Dizinin sezon finaline yaklaştığı bu dönemde heyecan giderek artıyor. Özellikle Şahin ve Kaya'nın Demir'e karşı vereceği mücadele, yeni sezonun en büyük konularından biri olacak gibi görünüyor. Peki, Uzak Şehir ikinci sezona bomba gibi mi girecek, yoksa sezon finalinde büyük vedalar mı yaşanacak? Tüm bu soruların cevabını kaçırmamak için yeni bölümü sakın kaçırmayın.